Ee, kırmızı ışık nasıl ayarlanır onu bugün size göstereceğiz. Ee, ilk olarak e, ekranda bir motif seçip onu ekranın ortasına getirelim. Ondan sonra şöyle nereye vurduğunu görelim. Şu şekilde. Seçtiğimiz motifi markalıyoruz şu an. Ee, tekrar kırmızı ışığı verdiğimizde e, markalanan motifle kırmızı ışığın üst üste durmadığını görüyorsunuz. Bunu ayarlamak için de ESCAD programında aşağıda parametrelere gireceksiniz. Buradan diğer klasörünü seçip kırmızı ışık işaretleyici bölümüne giriyorsunuz. Burada X Y'na göre ayarlanma yerleri var. Mesela şurada eksi beşi sıfır olarak yapalım. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Tekrar kırmızı ışığı bir vuralım. Şu an motifin üzerine gelmiş durumda. Tekrar ama isterseniz bir deneme yapacağız. Durdurup şu tarafa bir markalama yapalım. Kırmızı ışığı vurduğumuzda markalanan yerinin üstüne geldiğini görüyoruz. Yani kırmızı ışığı parametreler bölümünden ayarlayabilirsiniz.